Hayat, hareket, gelmedik oturmaya. <laughs> Minki, bunu sen mi çözdün?
Evet, her pazar çözüyorum. En sevdiğim bulmaca.
Gerçekten hepsini çözmüşsün.
İyi, bir daha çözmem. Allah Allah.
Bu zeka bulmacasını o kadar az kişi çözebiliyor ki.
Hı?
Minki, sen gizli bir dahisin. Hemen şimdi cevabı gönderiyoruz. Jüri teşvik ödülü veriyorlarmış.
Aa, ödül mü varmış?
Aa, geçen haftanınmış bu.
Haftaya bakarız o zaman yenisine.
Olmaz. O ödülü almalısın. Hak ettiğin bir şey çünkü. Bak, yeni sayı da burada. Hadi gel bunu da çöz hemen.
E tamam, çözeyim.
He?
Hmm, hmm, kırk iki.
Ne kırk iki?
E, üç.
Bu öyle bir cevap değil ki Minki. Soruda hiç sayı bile yok. Öncekileri çözdüğün gibi çözer misin Minki?
Hmm, iyi de hiç rahat hissetmiyorum ki böyle. Ben bu bulmacayı çözerken hep bu yastıkların içinde yayılarak oturuyorum.
Şimdi nasıl?
Hmm, daha rahat. Bir şey daha eksik. Tabii ya, meyve suyu. Bulmaca çözerken hep meyve suyu içiyorum ben.
Sakın kalkma yerinden.
Güzel, benimkiyle aynı tadı. Bunun yanına kek gibi bir şeyler var mı? Biraz da masaj.
Bir dakika ya. Bulmaca çözerken ben sana masaj yapmıyordum ki.
Kek de yapmıyordun, çok iyi oldu.
Şu soruyu çözer misin artık?
Tamam tamam çözüyorum.
Yine ne oldu?
Ben bunu çözerken etrafımda başka bir sürü şey oluyordu. Onlar eksik.
Tamam, ne varsa her şeyi söyle. Ben sana aynı ortamı sağlayacağım.
Hmm.
Maket için kusura bakmayın, çok zamanım yoktu. Şimdi hep birlikte Minki'nin her zamanki pazar gününü yeniden canlandıracağız. Minki de böylece o zeka bulmacasını çözebilecek değil mi Minki? Bak herkes senin için toplandı.
Bir bulmaca için herkesi şey yapmasaydık.
Cümle kurup dikkatini dağıtma Minki'cim. Evet, olaylar şöyle gelişiyor. Minki meyve suyuyla rahat koltuğunda yerini alıyor. Hoparlörde de hayat hareket çalıyor. Kukuli son domino taşlarını diziyor. Ben elimde çöple mutfaktan çıkıyorum. Çöp nasıl oldu? Iıı, harika. Sonra Düt Düt arka tarafta kaktüsleri dalıp bağırıp çağırıyor.
Onu her hafta nasıl yapıyor bilen yok.
Oraya takılmayalım. Devam edelim.
Sonracığıma zil çalıyor. Gelen Misiva. O da yine her hafta nasıl oluyorsa bir şeyini unutmuş oluyor.
Ama her hafta aynı şeyi unutmuyorum. Değişiyor.
Misiva'nın eşyasını buluyoruz. Ben şarkıya eşlik edip Minki'nin yanına oturuyorum. Ve Minki de cevabı buluyor. Tata! Sorusu olan olmasın. Herkes yerine. Marş marş.
Ben hazırım.
Ah, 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 oh, ah, ah.
Ha?
Hayatınızı sürdürün. Her şey yolunda.
Merhaba Tinky. Heh, ben şeyimi unuttum. Neyimi unuttum? Aa, neyimi unuttuğumu konuşmadık.
Fark etmez, söyle bir şey.
Bütün olayı mahvettim ben şimdi, değil mi?
Yok bir şey olmadı, devam.
Tüh, mahvolmamışken mahvolmuş gibi yaptım, mahvoldu.
Ee ne oldu? Müzik neden durdu?
Hoparlörün şarjı bitti.
Haydi. Baştan alıyoruz o zaman.
Doğru mu duydum acaba? Bir daha mı yapacağız?
Evet düt düt. Haber verince kaktüslere saplanırsın yine. Bağırış çağırış filan.
Ama acıyor.
Bu tamam. Kukuli. Taşları yeniden dizmen lazım.
Ben unutacağım şeyi buldum galiba. Aa, tacımı nerede bıraktım acaba?
Aa, burada kesin eğlencelik bir şeyler var. Hop cımbırlop.
Herkes yerine. Herkes yerine.
Oh, ah, oh, ah.
Hı?
Hayatınızı sürdürün. Her şey yolunda.
Meyve suyum bitti.
Bir daha alıyoruz.
Yapma.
Yap yap. Çok komik oluyor. Ha? <laughs>
Senin tuvaletin mi var Minki?
Hem de ne?
Ah, ah, oh, ah. Hayatınızı sürdürün. Her şey yolunda. Değil.
Sen zeka bulmacası mı çözeceksin? Hiç güleceğim yoktu. Yok ya, güleceğim vardı. Ben o beklentiyle geldim buraya.
Minki, ben sana güveniyorum. Sen bu soruyu çözersin. Kalpler seninle.
Minki lütfen soruyu çöz. Lütfen çöz.
Arkadaşlar son bir kez daha. Bir kere de bitirelim şu işi.
Hı?
Ama önce... Ah.
Oh, ah, ah, oh.
Hayat bir yarış.
Kim demişse yanılmış. Na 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 na.
Ne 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 ne.
Ve bitti.
Aa!
Olmadı.
Aa.
Nasıl yani Minki?
Çok şaşırdım. Yo, hiç şaşırmadım.
Ben kaplıcalara tedaviye gidiyorum arkadaşlar.
Olsun Minki. Başka sefere artık.
Her şeyi yaptık, nasıl çözemedin?
Bilmem, çözemedim işte.
Evet.
Ha.
Akışta dalgalanış, yok yarış marış. Hayat... Mm, mm. Minki, çözmüşsün.
Aa, nasıl?
E iyi de nasıl oldu bu?
Bilmem. Öyle rahat rahat çözdüm işte. Kimse bakmayınca.
Demek biz sana çok ısrar ettiğimiz için yapamıyordun. Üstünde çok baskı vardı. Kusura bakma Minki, fark edemedik. Bundan sonraki haftalarda sana hiç baskı yapmayacağız. Haftaya başlıyoruz baskı yapmamaya. Sen de ödülleri topluyorsun. Sonraki hafta, ondan sonraki hafta, ondan da sonraki hafta. Bütün ödülleri topluyoruz. Herkesi organize ediyorum. Baskıyı kaldırıyoruz. Rahat rahat çözüyorsun bulmacaları. Herkes nereye gitti? Tamam, gidin şimdi rahat rahat. Ben haber edeceğim size. Minki bak, jüri teşvik ödülün geldi.